Bakın, bu ülke bugünlere gelmesi için çok bedeller ödedi. En büyük bedelleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları ödedi. Onlara o kadar çok şey borçluyuz ki hepimiz can vereceğiz. İnandığımıza göre onların bir gün karşısına çıkacağız. Ve bizim inancımız şudur. Oraya çıktığımızda alnımız açık, yüzümüz ak çıkmamız lazım. Bu vatan için ne yaptın? O canını verdi, sen ne yaptın? Sormamız lazım. Gazi Mustafa Kemal ile ilgili bir iki dedikodu vardı. Ne vardı? Neymiş? Şimdi öyle bir şey var ki. Bak, prompterda takıldı. Görüyor musun? Atatürk'ün büyük bir komutan olduğu ile ilgili kimsenin bir şüphesi yok. Atatürk'ün çok müthiş bir deha, müthiş bir stratejist olması ile ilgili herkes tamam. Ama ne var? Haşa, Atatürk dinsiz. Buradan yine sizi kandırıyorlar. Dedim ki bak, çok basit, bu soruyu kendinize sorun. Bütün cevabı alacaksınız. Dün uçakta geldi aklıma buraya gelirken. Ya dedim, bu adam velev ki dinsiz. Niye bu kadar Müslüman adam için savaşsın? Yani bunun bir mantığı var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Niye canını ortaya koyar bir insan? Hani savaştı, dersin ki bu kadar Müslümanı manipüle etmek için savaştı. Çıkmış demiş ki egemenlik de kayıtsız şartsız sizindir. Yani bu insanın kafayı yemiş olması lazım. Mantıklı düşünemiyor olması lazım. Ama biz biliyoruz ki en aklı başında, en mantıklı düşünen, en olaylara hakim, keşke bugün olsaydı bunlara öyle bir kök söktürürdü ki dediğimiz adam işte Mustafa Kemal Atatürk.